Herkese günaydın. Bir Atatürk Havalimanı'ndan şu an Samandıra'ya doğru bir 34 kilometrelik bir uçuş gerçekleştireceğiz. Ve ben kaptanınız Tırtılım. Şu an uçağa gazını verdim. Ve şu an evet. Evet, şu an güzel bir kalkış. Şöyle yandan bakalım. Woo! İniş takımlarını kapatıyorum.
Continue for south departure.
Tabii ki.
Yeşilköy Tower tree 10, continue for south departure.
Ve şöyle de önden. Önünü çok diktiğini söyledi.
Frequency change approved.
Güzel bir kalkış.
Yeşilköy Tower tree 10 frequency change.
Ve önünü indirelim.
Yeşilköy approach tree 10 is type 2 miles south of Yeşilköy 2,500 feet. Request flight following.
Güzel bir dönüş gerçekleştiriyoruz.
Tree 10 Yeşilköy approach. Squawk 1117.
Ve şöyle de uçağımızın içinden bakalım.
Squawk 1117 tree 10.
Yardımcı pilotum da var. Şu an dönüşümü gerçekleştiriyorum. Tabii ki şu an uçağı düzeltiyorum. Evet. Ve bulutlara doğru. Çok güzel ya. Şu an bulutların üstündeyim. Ve anlık olarak hava durumunu veriyor. Yani canlı hava durumu online bir şekilde. Gece olursa buralar da gece oluyor. Gündüz olursa gündüz. Yağmur yağarsa yağmur. Yani Şu an 1000 fite doğru, 10.000 fite doğru geliyorum şu an. Ama yavaşça alçalıyorum. Süper ya. Bakar mısınız? Şimdi bir bulutların içinden geçelim. Uçağın içinden nasıl gözükür? Bakalım. Lan kedi. Bakar mısınız? Uçağın içinden de bulutlar böyle gözüküyor. Of, özgürlük böyle bir şey işte. Ha, İnelim artık. Bu hızla inilmez ama.